Ya bilmiyorum, bunlar daha güzel. Ben bunları çok seviyorum.
Oyuncakların içine dalayım mı?
Dalacak mısın?
Hı?
Dal bakalım. Aa, oyuncakların içine atlayacak arkadaşlar. Atladı <laughs> gerçekten de. Tam ayakkabını değdirmiyorsun. Hayır. Evet, ayaklar dışarıda kalıyor. Oyuncaklara zarar vermiyoruz. Gerçekten atladı arkadaşlar içine. Ne yapacaksın orada?
Orada eğleneceğim. İçi gerçekten de peluşla dolu.
Eğlenecek misin? Evet, içi gerçekten de arkadaşlar bakın şöyle çekim göstereyim size. Her tarafı buranın peluş oyuncak. Ada gel bak, bunu alıyoruz şimdi. Bak abilerini şimdi aşağıya indirecek götürecek arkadaşlar.
Evet evet.
Adaya şimdi prenses şatosu alıyoruz. Talha ile içinde prens prenses şatosu.
Arkada ev var.
Talha ile içinde oynasınlar diye.
Arkada büyük ev var.
Evet, kocaman bir oyuncak alıyoruz arkadaşlar. Bunun açılışını yapacağız. Talha nasıl bunu aşağıya götürebilecek misin? Evde tamirini yapabilecek misin babanla? Yapar mısınız? Yardımcı olabilecek misin?
Ben soygun yaptım.
Soygun mu yapacaksın ya arkadaşlar, işi gücü başka şeylerde Talha'nın. Evet, şu prenses şatosunu aldık. Birazdan götüreceğiz. Ada gel bir bak. Aa, Ada başka şeylerle ilgileniyor arkadaşlar. Bak sana bunu alıyorum. İstiyor musun? Beğendin mi?
Beğendim.
İçinde evcilik oynarsın kedinin.
Beğendim.
Evet, Mickey'de Mişa'yı da koyarsın. Eyvah.
Beğendim.
Eyvah, her şeyi düşürdü. <laughs> Tamam, toplayın. Ay Talha yardım ediyor arkadaşlar bize.
Bunlar benim.
Evet, Talha onları götürüyor. Biz bunu alıyoruz arkadaşlar. Adayı şöyle tersten gösteriyorum ama birazdan şimdi eve götüreceğiz. Açılışını yapacağız arkadaşlar. Açılışında daha detaylı gösteririm size. Yine Pilsen harika bir şato yapmış.
Ben bunu buldum.
Hala bunu buldum diyor. Ya her gelmemizde arkadaşlar, bu mağazaya her gelmemizde cin göz neneyi alıyor Ada. Ben bunu istiyorum diyor.
Bak gözlüğü değişiyor buraya bastığın zaman. Buraya bastığın zaman gözü değişiyor.
Tamam. Gözlerimi değişiyor. Aa, hakikaten çok ilginç. Çok çılgın bir neneymiş. İyi tamam, hadi gel soralım bakalım. Babana bunu almak ister mi babam bilmiyorum. Evde oynarsınız gerçi. Arkadaşlar 3-5 çocuk toplanıp bir arada oynayabileceğiniz harika bir oyuncak aslında. Bas bakayım düğmesini. Bas bakalım.
Bu düğmeye bastığın zaman harika bir şey oluyor.
Evet. Gözleri hareket ediyor. Gerçekten gözleri hareket ediyor. Ay çok korkunç bir şey bu. Göster babana, tamam. Tamamdır. Evet, bunu alıyoruz biz arkadaşlar. Ama bakalım arabaya nasıl sığdıracağız, nasıl eve götüreceğiz? Hepsi bunların sürpriz sonlu. Ay Ada, burada da çok güzel unicornlar var. Bakar mısın? Şu daha güzel değil mi Ada? Bak şurada büyük pembe var Ada. Şuradaki büyük pembe. Daha güzel değil mi?
Güzel.
Bak çok güzel bence.
Evet.
Şuradaki Barbie'ler de çok güzel. Makyaj. Aa, makyaj için çok uygun.
Bakın bakın.
Bir dik. Kaldır kaldırabilirsen. Ada dikkat et. Ada dikkat et, dur eyvah.
Çok pahalı diyorum ben buna.
Eyvah dikkat et. Çok, çok mu pahalı diyorsun? Ay babası gibi arkadaşlar, kendini alıyoruz, çok pahalı diyor. Çok güzel evcilikler, oyun oynarsın. Ada oyuncaklarını alırız buraya. Prenses olursun. Prens seni kurtarır şatoda. Aa, beğenmiyor mu ne? Başka resmi yok mu? Sadece kenarında mı varmış?
Sadece kenarında var. İyi tamam, götürelim artık o zaman. Evet, tek bir kenar.
Bakın minik Barbie.
Ya alıp alıp geliyorlar.
Yumuşacık.
Minicik bir Barbie bulmuş. Tamam, yerine koyar mısınız artık?
Yumuşacık.
Hala yumuşacık diyorlar arkadaşlar ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Şuradan geçmeye çalışacağım. Şimdi şu Barbie'lere ulaşmak istiyorum.
Sen bak. Gerçekçi çikolata.
Nasıl geçeceğim buradan? Her yer kapanmış. Şunu itekleyebilirsem, evet itekledim. Eşyalara da zarar vermek istemiyorum ayrıca arkadaşlar.
Var bak.
Aa, burada çok güzel bir bebek arabası var.
Cicimim. Mucum.
Ada gelir misin? Arkadaşlar burası devasa var ya.
Hadi ya ben gittim.
Yani aradığınız bütün oyuncaklar var ama öyle bir kalabalık yığın gibi atmışlar ki hiçbir şey belli olmuyor ama aslında çok güzel oyuncaklar var. Heh, Ada gel.
Ne?
Geldi Ada arkadaşlar. Ada şu bebek arabasına bir bakar mısın?
Bak küçük tavşan. Bak küçük bir tavşan.
Ya şuna bir bak, hala küçük tavşan diyorsun. Bebekleri sığmaz mı buna?
Su var.
Evet çok güzel. Bence bunu alalım Ada biz. Ne diyorsun?
Evet su var gerçekten.
Evet bence bunu alalım Ada, çok güzel.
Ama bizim zaten aynısından var ki.
Aynısından var ama bir küçüğüydü. Ay arkadaşlar aynısından var diyor. Bu kız da çok ekonomik çıktı ya. Aa, götürüyor musunuz? İyi tamam götürün siz. Arkadaşlar büyük prenses evimiz gidiyor arabamıza.
Bak küçük bir tavşan buldum. Bak küçük bir tavşan çok tatlılar. Ay.
Evet tamam, onu kutusuna koyar mısın Ada? Evet benim istediğim şey şu.
Koydum.
Evet bunları denemek istiyorum. Ada bakar mısın? İşte makyaj bebeği. Bunlara makyaj yapıyorsun. Saçlarını falan. Ada bak tarıyorsun, tokalar takıyorsun. Nasıl, güzel mi?
Makyaj yapmıyorum.
Bak. Ama çok güzel. Güzel değil mi? Beğenmedin mi?
Sadece stickerlar yapıştırıyorum.
Evet sticker yapıştırıyorsun yüzüne. Böyle tarakları falan da var.
Bak. Oyuncak tırtıl, peluş tırtıl.
Peluş tırtıl yani. <laughs> Bilemedim arkadaşlar. Ne yapacaksın peluş tırtılı?
Bak.
Ya bilmiyorum. Bunlar daha güzel. Ben bunları çok seviyorum.
Oyuncakların içine dalayım mı?
Dalacak mısın?
Hı?
Dal bakalım. Aa, oyuncaklar içine atlayacak arkadaşlar. Atladı <laughs> gerçekten de. Tam ayakkabını değdirmiyorsun. Hayır. Evet ayaklar dışarıda kalıyor. Oyuncaklara zarar vermiyoruz. Gerçekten atladı arkadaşlar içine. <laughs> Ne yapacaksın orada?
Orada eğleneceğim. İçi gerçekten de peluşla dolu.
Eğlenecek misin? Evet içi gerçekten de arkadaşlar bakın şöyle çekim göstereyim size. Her tarafı buranın peluş oyuncak. Çok güzel bir yer. Evet.
Bak koca kel.
Koca kalp. Ay Ada yatağına mı alsak senin bir tane böyle? Ne kadar güzelmiş. Kırmızı kalp var arkadaşlar.
Ben harika bir şey buldum sırada.
Ya ben olsam buraları düzenlerdim. Hatta dayanamayıp düzenleyeceğim neredeyse.
Ben burada harika bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak.
Aa Frozen buldu bir tane. Neymiş o?
Frozen'ın kıyafeti.
Kıyafeti, elbisesi. Ama çok da güzel bir şeye benzemiyor da ya. Bizim eski zamanlarda bindallılar vardı. Onlara benziyor. Evet.
Yok gerçek.
Bindallıya benziyor.
Bindallıya değil benzemiyor.
Senin için miymiş o elbise?
Evet.
Ama bak kaç yaş diyor. Bak sana olmaz bu. 7-9 yaş arasıymış. Arkadaşlar Frozen elbisesi arıyorsanız eğer Banne mağazasında 7-9 yaşta elbiseler var. Hatta şurada açılmış paketli hallerini de ben görmüştüm. Bakın açılmış hali orada da var. Gelip bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Evet, bu mağaza bundan sonra Ada ve bizden <laughs> sorulur. Nereye gidiyorsun? Bak yine kaybolacak arkadaşlar. Gidecek ve kaybolacak. Evet, şurada da Barbie evleri var. Barbie arabası var. Gel tamam, ne buldun?
Scooter buldum.
Scooter ama o seni taşımaz. Bebekler için artık o. Evet, o çok şey anneciğim, çok plastik, yumuşak bir plastik. Bebekler için seni taşımaz. Hadi çıkalım bir an önce buradan.
Tamam.
Ay sıkıldım, daraldım, itiş kakış.
Arkamdan lütfen.
Beni ittiriyor bir de. Bak burada da oyun hamuru var. Bak şatodan oyun hamuru var.
Evet, Sato'dan oyun hamuru.
Bak şatolu ev aldık ya arkadaşlar. Şimdi karşımıza şatodan oyun hamuru çıktı. Güzel değil mi?
Güzel, onu alalım. Sato'dan oyun hamuru.
Evet, çok güzel. Böyle şato falan yapıyorsun galiba oyun hamurlarıyla. Evet arkadaşlar, burada kalıbı var.
Evet.
Bu kalıplara göre böyle bir şato yapıyorsun. Muhtemelen şu plastikleri de vardır içinde. Şatoyu yaptıktan sonra da üstüne koyuyorsundur. Ne dersin?
Evet, ben bunu da alıyorum.
Evet, bence o da çok güzel. Bak burada slime da var. Evet, sanırım slime'ı sen kendin yapıyorsun.
İçi çok dolu bak.
Evet, içinde çünkü parçalar, malzemeler var. O yüzden dolu. Hadi bakalım.
Hadi biz gidelim buradan.